İşte Gol programında haftanın özel röportajında bugün Galatasaray Kulübü Yönetim Kurulu üyesi ve kulübün basın sözcüsü Şükrü Ergün'le birlikteyiz. Konuşacak çok şey var, soracak çok soru var ama ilk olarak Galatasaray'ın Beşiktaş'la olan ikincilik yarışıyla başlamak istiyorum. Çok önemli bir hafta, son hafta. Neler düşünüyorsunuz bu maçla ilgili?
Valla işte son haftaya kaldı bildiğiniz gibi ikincilik yarışı. Bu ikincilik de çok önemli bir ikincilik bu sene. Kendimizi şanslı görüyoruz. Zaten hedefimizde kalan bütün maçları kazanmak vardı. Aynı hedefimiz devam ediyor. Biz maçımızı kazandığımız müddetçe ikinciliğimizi garantileriz.
Fenerbahçe'nin şampiyonluğunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tebrik ederiz kendilerini. Başka ne söyleyeyim ki? Bir sezon geçti, Fenerbahçe şampiyon oldu. Ama o şampiyonluğun üzerinde de pek konuşmaya gerek yok. Sadece tebrik etmek düşer bize şampiyonu.
Peki baktığınız zaman 2 yıl üst üste şampiyon olmuş bir takım, çok başarılı bir takım. Sonrasında bu sezonun başında bir hoca değişikliği, sonrasında yabancı bir hocayla yola devam edildi. Eğer Fatih Terim takımın başında devam ediyor olsaydı biz bugün Galatasaray'ın şampiyonluğunu konuşuyor olur muyduk?
Varsayımlar üzerine konuşmak, yorum yapmak benim işim değil. Yani ben hayatımın hiçbir evresinde varsayımlar üzerine yorum yapmadım. Eğer böyle olsaydı diye. Öyle olmadı. Öyle olmadığı için de sonuç böyle oldu. Öteki türlü olsaydı nasıl olurdu? Bunu bilebilmenin imkanı yok. Ama hoca değişikliği çok arzu ettiğimiz bir şey değildi ama şartlar onu gerektirdi. Dediğiniz gibi sezon başladıktan belli bir süre sonra hocanın değişmesi, sistemi tanımayan, ülkeyi tanımayan yeni bir yabancı hocanın takımın başına geçmesi, bütün bunlardan sonra takımın aldığı bu sonucu gene de başarılı kabul etmek lazım.
Karabük maçında Fenerbahçeli oyuncuların ellerinde şampiyon Fenerbahçe yazılı kağıtla çıkması çok eleştirildi. Bu soru Mancini'ye soruldu. Mancini maçı izlemedim, çok da önemli değil dedi. Siz neler düşünüyorsunuz? Bu Mancini'yi zor durumda bırakan bir hareket miydi?
Tepki çekmesini ben anlamıyorum. İşin içinde hakaret yoksa, küfür yoksa, aşağılama yoksa bu tür eğlenceli hareketler diyeyim ben buna. Karşı tarafla takılmak amacıyla yapılmış hareketler hoş görmek lazım. Ve ben bunu hakikaten şey yapmadım. Üzerinde de durmadım. Twitter'da da aynı mealde Burak'ın da bir karşı göndermesi oldu. Bütün yani küfür olacağına, kavga olacağına bunlar olsun ne kadar güzel. Bunun da bu niye tepki çekti ben anlayabilmiş değilim yani. Onlar da kendi çaplarında eğlendiler. Galatasaray'la dalga geçtiler. Güzel ama bir işin bir tarafı da değil mi? Karşı birbirimize kızmadan, hakaret etmeden dalga geçebilmek bunun bir parçası değil mi? Biz özel hayatımızda rakip takımı tutan arkadaşlarımızla dalga geçmiyor muyuz?
Bildiri savaşı demeyelim de bildiri bombardımanı diyelim. Çünkü savaş için karşı aynı seviyede, aynı düzeyde cevap verilmesi lazım gelir ve bir savaş öyle çıkar. Ama bir taraf devamlı saldırır, öteki tarafta bunu pek ciddiye almaz, umursamazsa o savaş olmaz. Bir taraf, tek taraflı bildiri bombardımanı olur. Önce onu bir müsaadenizle düzelteyim ama onun dışında aslında bu sene evet biraz iş çığırından çıktı ama geçtiğimiz senelerde de bu seviyelere geldiği oldu. Niye diye sorarsanız bunun cevabı %100 cevabı bende yok. Kimde var onu da bilmiyorum ama bildiğim bir tek şey var. 1980'lere kadar bu böyle değildi. 1980'lerden sonra Fenerbahçe'nin başına gelen yöneticiler bu işi biraz daha pompalamayı, tarafları birbirine düşürmeyi, tribüne oynamayı seçtiler ve iş çığırından çıktı.
Fenerbahçe ile Galatasaray arasında bu sezon gerilimli bir sezon geçti. Süper Kupa finalinde Fenerbahçe ile karşılaşacaksınız. Bu maç iki takımın da birbirine yaklaşması adına bir ön adım olabilir mi?
Geçen sene de Süper Kupa'da beraber Kayseri'de hiçbir problem de olmadı. Yani ne gün içinde iki tarafın taraftarları, ben gezdim Kayseri'de dolaştım o gün içinde ne oluyor diye. Üzerlerinde formalarıyla gayet güzel aynı mekanlarda oturdular. Başka masada yemekler yediler, konuştular, beraber resim çektirdiler. Bu problem sanırım sadece İstanbul'da var. Türkiye'nin diğer yerlerinde böyle kavgalı, dövüşlü bir şey olmuyor. Çünkü Kayseri'de oynanan Süper Kupa finalinde hakikaten böyle bir şey olmadı ve bu daha bir sene bile olmadı. Geçen sene sonbaharda oynandı, yaz sonunda oynandı. Bu sene de nerede oynanacağına bağlı olarak bir problem olacağını zannetmiyorum.
Galatasaray Kulübü'nün basın sözcüsü olmak zor mu? Çünkü en zor açıklamalarda hep görünen tarafta siz varsınız ve söyledikleriniz çok fazla tepki çekiyor.
Zorluğu şurada. Basın sözcüğü şunu anladım ki ne İsa'ya ne Musa'ya yaranılabilen bir pozisyon bu. Yani bir açıklama yapıyorsunuz. Rakip takım taraftarı ve yöneticileri üzerinize saldırıyorlar. Ertesi gün başka bir açıklama yapıyorsunuz. Kendi taraftarınız sizi çarmıha geriyor. Dolayısıyla iki tarafa da yaranamıyorsunuz sonunda. Beni tanıyanlar benim kavgacı bir insan olmadığımı gayet iyi bilirler. Yani ben hep orta yolu bulmaya çalışan munis bir insanımdır. Ama bulunduğum mevki itibariyle ve görevim itibariyle şahsıma söylenen hiçbir şeye cevap vermem. Ama temsil ettiğim kuruma yapılan saldırıları da görevim icabı cevapsız bırakamam.
Dikkat ettiğim tek şey hiçbir polemiği başlatmamış olmak. Ama bir polemik başlatılıp kulübüme, temsil ettiğim camiaya bir saldırı varsa onu da bizim için makul olan, uygun olan bir düzeyde cevaplamak. Yani dikkat ederseniz değişik, çok alt seviyeden gelen şeylere de çok cevap vermem.
Kasımpaşa mağlubiyetinden sonra oyuncuları teselli etmek için soyunma odasına indiğiniz ancak Mancini'nin tepkisiyle karşılaştığınız ve odadan çıkarıldığınız konuşuldu.
Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey söz konusu olabilir mi? Yani ne söyleyeyim bilmiyorum ki. Tamamen yalan. Yani söyleyecek başka bir şey bulamıyorum. Yani beni Lucescu'yla da yemek yedirdiler. İtalya'ya da gönderiyorlar yemek yemeye. Soyunma odasından da kovdurdular. Kim bilir daha başka neler yapacaklar bilmiyorum. Her şeyi yalanlamaya kalkarsam sonunda yapacak başka işim kalmaz. Galatasaray'ın bu sene böyle büyük bir transfer bütçesi yok. Ayırmayacağını da başkan söyledi. Akıllı transferler istiyor ve Mancini'ye de söylediği benim bildiğim kadarıyla kadrodan eksilt, sat, gelen parayla transfer yap. Melo'nun dönem dönem ara ara hiç tasvip edilmeyecek davranışları oluyor. Ve Melo'nun yaptığı, sahada yaptığı hareketleri, oyunun dışında yaptığı hareketleri bir spor sever olarak, bir spor adamı olarak takdir etmek, her zaman tasdik etmek mümkün değil. Bunu bir kere kenara koyalım. Melo sahada ne yapmış olursa olsun, bir federasyon başkanının bir oyuncuyu hedef alarak her işini bir tarafa bırakıp onun Türkiye'den gönderilmesi konusunda ahkam kesmesi, ona buna fikir vermesi, hele hele Melo'nun yaptığından daha ağır bir şekilde sağa sola küfür eden, açıkça televizyon ekranlarından küfür ettikleri görülen futbolcular hakkında beyan yani herhangi bir söz, bunları söz konusu yapmak bir tarafa, ceza vermeyi bile düşünmeyen, gündeme getirmeyen bir federasyonun başkanının bu tür bir konuşma yapması sonucunda buna hedef olan oyuncunun da onu protesto etme hakkı vardır. Söylediğim bu.
Melo zor bir oyuncu dediniz. Galatasaray kulübünü zora sokuyor mu davranışları?
Saha içinde tasvip edilmeyen bir sürü hareket oluyor. Yani biri gidiyor başkasına kasıtlı tekme atıyor. Bir profesyonel oyuncunun profesyonel hayatını bitirebilecek bir olay. Peki bu oyuncuyu yapan, bu hareketi yapan oyuncu kulübünü mü zora sokuyor sonuç olarak? Bütün bunlar şahsi hareketler diye görüyorum ama tabii ki üstünde forması var. Bu tür hareketler kulübü bir anlamda şöyle bağlıyor. Yani kulüp bundan rahatsız oluyor. Olmuyor değil. Ama her şeyi diğer kulüplerin de aynı şekilde hissediyor olmasından emin olmamız lazım. Eğer bir kulübün oyuncusu açık açık küfür ediyorsa o formayla formanın üstünde içinde o kulübün de bundan rahatsız olması lazım ki biz bu tür hareketlerden rahatsız olduğumuzu açık açık beyan ediyoruz.
Bu konuda ne zaman konuşsak ceza alıyoruz. Dolayısıyla çok fazla da konuşmak istemiyorum ama gerginlik sebebi son derece açık. Yani şu an Türk futbolunun en önemli kurumunun başında Türk futbolunu yönetmeyi pek beceremeyen bir başkan ve yönetim kurulu var maalesef.
Maalesef bütün Türkiye'nin yüreği acı bir haberle sarsıldı. Soma'da meydana gelen facia ile ilgili spor camiası da kayıtsız kalmadı. Galatasaray Kulübü de kayıtsız kalmadı. Hem kulüp bazında hem futbolcular bazında. Bu kapsamda Atletico Madrid'de özel bir karşılaşma yapılacak ve tüm gelir Soma felaketinde, faciasında mağdur olan ailelere bağışlanacak.
Yapabileceğimiz en az şey bu, en küçük şey bu. Keşke kapasitemiz dahilinde olsa da bütün bunların olmaması için bir şeyler yapmayı becerebilsek. Yani kalbimiz onlarla beraber taziyelerimizi iletiyoruz. Mümkün olsa da ki olacak inşallah önümüzdeki hafta bir organize olabilirsek hep beraber gidip bir taziye ziyaretinde de bulunmak istiyoruz. Bana gelen taziye mesajları gerek internetten gerek telefonuma yurt dışından oldukça fazla ve insanların, yurt dışındaki insanların hassasiyeti beni hakikaten çok etkiliyor.
Çok teşekkür ediyoruz bu güzel sohbetiniz için, güzel röportaj için.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun. Çok mersi.